Arkadaşlar merhaba. Biz sizinle zaten eşitsizlik ve eşitsizlik sistemlerini işlemiştik. O yüzden sadece soru çözüm videosu yapacağım. Bunu yaparken de tabii nerelere dikkat etmemiz gerektiğini vurgulayacağım. Konuya ilk başlar başlamaz size ne demiştim hatırlayalım. Eşitsizlik çözerken asla ve asla sadeleşme yapmayacağız. Sadeleşme yaptığımız zaman çünkü kökün bir tanesini yok etmiş oluyoruz. İfadenin sağ tarafı daima sıfır olacak arkadaşlar. Burada herhangi bir sayı olduğu zaman onunla ilgili sorularım da var. Onları çözerken vurgulayacağım zaten. Hepsini bir tarafa toplayacağız arkadaşlar. Ona göre işlem yapacağız. İfadeyi sıfır yapan bütün kökleri bulacağız. Ve en sonunda ne yapacağız arkadaşlar? Tablo yapacağız. Şimdi dilerseniz soru çözümümüze başlayalım. İlk sorum tabii ki de basit. Çok fazla soru da çözmeyeceğim. Yani video çok uzun olsun da istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Hemen izleyin. Kendinizce notlarınızı alın. Ondan sonra soru çözümüne başlarsınız. İlk sorumla başlıyorum. X kare eksi 3x artı 2 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi demiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar eşitsizlik çözerken? Önce ifadenin köklerini buluyoruz. Yani bu ifadeyi 0 yapan değerler. Çarpanlarını ayırdım. 2'ye 1, x'e x, x de eksi olacak. Neydi bunun kuralı? Çapraz çarpıp topladığım zaman eksi x, eksi 2x ne verdi bana? Ortadaki ifadeyi verdi. O zaman yazarken nasıl yazacağım arkadaşlar? Yazarken de düz yazıyordum. Şöyle yaptım. X eksi 2 çarpı x eksi 1 küçük eşittir 0 oldu. İfadeyi çarpanlarına ayırmış oldum. Peki bunun kökleri neler? Ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. X eşittir 2 olabilir. X eşittir 1 olabilir köklerim. Tablo yapmaya gelince tabloda da arkadaşlar inceliklerimiz var. Onlara da dikkat edeceğiz tabi. Eksi sonsuzdan başlıyorum. Küçük kökü yazdım. Büyük kökü yazdım. Ve artı sonsuz yaptım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Eşitlik var mı? Var. O zaman köklerim kümeye dahil olacak. Şöyle içleri dolu oldu. Şimdi ifadedeki derecesi en büyük olan terimin katsayısına bakarak arkadaşlar en sağdan hangi işaretle başlayacağımı tayin ediyorum. Yani bakıyorum x karenin önünde ne var? Artı var arkadaşlar. En sağdan artıyla başladım. Köke geldiğim zaman işaret değişecek. Köke geldiğim zaman yine arkadaşlar işaret değişti. Nereyi taramam gerekiyor? Sıfırdan küçük olan kısmı, yani eksi olan kısmı. Yani benim çözüm kümem ne oldu? 1'den kapalı virgül 2 aralığı diyebilirim. Herhalde bu anlaşıldı. Geçiyorum ikinci soruya. Şöyle şunu atalım. Şimdi fark ettiyseniz eşitsizliğin sağ tarafı 0 değil. Sağ tarafı 0 olmadığı için burayı 0 yapmam lazım. Yani x eksi 2 olduğu gibi eşitsizliğin sol tarafına atıyorum arkadaşlar. X eksi 2 çarpı x eksi 5 eksi X eksi 2 küçük eşittir 0 oldu. Şimdi ortak çarpan parantezini almayı biliyorsunuz zaten. X eksi 2 parantezini aldınız. X eksi 5 eksi 1 kaldı burada. Düzenlemeye devam ediyorum. X eksi 2 çarpımında x eksi 6 küçük eşittir 0 oldu. Buradan sonra olay basit. Bunun kökü, bunu 0 yapan değer. Burayı 0 yapan değere bakıyorum. Yani x eşittir 2 olabilir köküm ya da x eşittir 6 olabilir. Yapalım şimdi tablomuzu. Kökleri yerleştiriyorum. Eksi sonsuz, 2, 6 ve artı sonsuz. Bakıyorum eşitlik var mı? Var. Yine arkadaşlar köklerim dolu olacak. En sağdan neyle başlıyorum? Bakıyorum arkadaşlar şu düzenlediğim halde artı, artı. Bunları çarptığım zaman x kare gelecek. Baş katsayısı artı oldu. Artı ile başladım. İşaret değiştirdim. İşaret değiştirdim. Yine sıfırdan küçük eşit olan yeri taramamı istiyor. O zaman çözüm kümesi 2 ile 6 arası diyebilirim. Bunu da geçiyorum. Herhalde aldınız. Şimdi geldim arkadaşlar kesirli olan ifadelere. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağım. Ama tek tek arkadaşlar kökleri bulacağım. Tek tek derken şundan bahsediyorum. Bakın çarpım durumunda burayı sıfır yapan değeri bulacağım. Burayı sıfır yapan değeri. Hatta paydayı da ne yapacağım? Sıfır yapan değeri bulacağım. Yani köklerimi yazacak olursam x eşittir 2 bir köküm. X eşittir eksi 3 diğer köküm. Bunu sıfır yapan x değeri eksi 3'tür. Burayı sıfır yapan x değeri de sıfırdır. Diğer köküm oldu. Şimdi sıfıra dikkat ediyorum. Niye? Sıfır paydayı sıfır yapan değer olduğu için buna bazı kaynaklar çift çizgi olarak alır tabloda. Arkadaşlar onu da yapayım. Kökleri yerleştiriyorum. Eksi sonsuz, eksi 3, 0, 2 ve artı sonsuz. Şimdi bakın. Paydayı sıfır yaptığını belirtmek için sıfıra çift çizgi olarak göstermemiz lazım. Ama ben de şöyle diyorum. Yani daha basit indirgeyelim işi. Şöyle yapsak olmaz mı? Paydayı sıfır yapan değerin içini boş alayım. Kümeye dahil etmeyeyim, benim için yeterli. Zaten burada eşitlik olmadığı için bütün köklerin içi ne olacak arkadaşlar? Boş olacak. Şimdi en sağdan neyle başlıyorum? Bakın burası önemli. Bakın burada x'in katsayısı eksi. Şuraya yazdım. Çarpı. Burada x'in katsayısı artı. Onu da yazdım. Bölü. Burada x'in katsayısı nedir? O da artı. Şimdi eksi ile artıyı çarpıp artıya bölerseniz ne elde edersiniz? Eksi elde edersiniz. O zaman en sağdan neyle başlamam gerekiyor? Eksi ile. Köke geldim. Artı oldu. Köke geldim. Eksi oldu. Yine köke geldim arkadaşlar. İşaret değişti. Artı oldu. Nereyi taramamı istiyor? Sıfırdan büyük olan yerleri taramamı istiyor. Yani şurası. Çözüm kümeyi yazarsam Eksi sonsuz açık, eksi 3 açık aralığı, birleşim 0 açık, 2 açık aralığı oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Tek tek kökleri bulduk. Bulduğumuz kökleri tabloda yazdık. Bir de arkadaşlar eşitlik var mı yok mu ona dikkat ediyorum. O kadar. Dediğim gibi şunu şurada göstereyim. Kaynaklarda şöyle alır. Paydayı 0 yapan değerleri çift çizgi olarak gösterirsiniz. Peki hocam çift katlı kök nasıl gösterilir? Şöyle yapayım o zaman. Paydayı 0 yapıyorsa arkadaşlar şöyle çift çizgi olsun. Bu bir. Çift katlı kökse o zaman şöyle eşitlik varsa 2 nokta, eşitlik yoksa da içi boş olan 2 nokta şeklinde gösteriyoruz tablo yapımında. Herhalde bunu anladık. Bunu da geçtim, bunu da attım şimdi. Şimdi geldim buraya. Burada bir farklılık var. Ne o? Mutlak değer. Yani arkadaşlar burada işin içerisine çift katlı kök gelecek. Çift katlı kök şudur arkadaşlar. İşaret değiştirmiyor. Yani mutlak değerin içerisine ne yazarsanız yazın sonuçta dışarıya artı olarak çıkacağı için buradaki x değerim, yani içeriği sıfır yapan değerim çift katlı kök olmuş oluyor. O zaman çift katlı kökler neler? Şöyle yapalım tek tek. Mutlak değerin içini sıfır yapan kökler. Bunlar çift katlıdır. Başka? Tam kare ifadeler. Tam kare ifadeler çift katlıdır. Yani örnek verecek olursa mesela x eksi a'nın karesi dediği zaman bu bir tam kare ifadedir. Bu çift katlıdır. Sonra arkadaşlar aynı kökten çift sayıda varsa, aynı kökten çift sayıda varsa bu kök çift katlıdır. Bir de arkadaşlar en son geleceğim ona. Grafik sorularında teğet olan noktalar, yani şurası mesela A noktası olsun. Bu A noktası arkadaşlar teğet olan noktalar çift katlı köktür. Şimdi geldim soruma. Şimdi mutlak değerin içerisini 0 yapan x değeri x eşittir 3. Ama ne diyeceğim buna?
Çift katlı dedim. 1 eksi x demiş. X eşittir 1 kökümdür. Ama 3. dereceden olduğu için arkadaşlar buna çift katlı demeyeceğim. Bir de bunun köklerini bulalım arkadaşlar. Eksi x kare artı 3x artı 28 eşittir 0. Köklerini bulacağım. Eksi x'e x. Bakıyorum. 28 neyle neyin çarpımı? 7 ile 4'ün çarpımı değil mi arkadaşlar? Artı 3x olacak. O zaman şöyle yapmam lazım. 7'yi nereye yazalım? 7'yi buraya yazdım. 4'ü de buraya yazdım. Çapraz çarpıp topladığım zaman bak eksi 4x artı 7x toplayınca 3x verdi. Evet doğru yazdım. O zaman köklerim şöyle yazacağım. Eksi x artı 7 eşittir 0'dan x eşittir 7 bir köküm. X artı 4 eşittir 0'dan x eşittir eksi 4 diğer köküm oldu. Şimdi tablomu yapabilirim. Kökleri yerleştiriyorum. Eksi sonsuz, eksi 4, 1, 3, 7 ve artı sonsuz. Şimdi bakın eşitlik var. Tamam bak eşitlik var. Normalde paydayı 0 yapan değerlere içi boş yapacağım. Eksi 4 ve 7 köküm içi boş oldu arkadaşlar. Diğerlerinin içi dolu yapacağım. Normalde çift çizgi çizmem gerekiyor. Onunla uğraşmama, ekstra uğraşmama gerek yok. Şimdi peki bir de çift katlı köküm var. Nerede o? 3. O zaman şöyle 3'e de 2 nokta koydum. Şimdi en sağdan neyle başlıyorum? İzleyin. X'in katsayısı artı. Bunu açtığınız zaman eksi x küp gelecek. X küpün baş katsayısı eksi. X karenin baş katsayısı da eksi. Eksiyi eksiye bölerseniz artı elde edersiniz. En sağdan artıyla başladım. Köke geldim, eksi oldu. Çift katlı kökün özelliği işaret değişmez arkadaşlar. Tek katlı da yine işaret değişecek. Sıfırdan büyük olan yerleri taramamı istiyor. O zaman yazıyorum çözüm kümesini. Açık aralık eksi 4, kapalı aralık 1, birleşim, açık aralık 7, kapalı aralık artı sonsuz. Burada önemli olan şu. Arkadaşlar bakın. 3. Buraya 3 yazdığınız zaman 0 yapmıyor mu? Yapıyor. Eşitlik var mı? Var. O zaman ben bu 3'ü de kümeye dahil etmem lazım. Yani birleşim 3'ü de ne yapacağım? Kümeye dahil edeceğim. Tamam. Bu sayfam birazcık karışık oldu. Ama arkadaşlar sırayla gittiğim için çok sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şöyle şurayı kutucuk içine alayım. Çözümüm burası. Şöyle bir 5-10 saniye bekleyeyim size arkadaşlar. İyice not almanız için. Aslında şöyle de yapabilirsiniz. Videoyu durdurursunuz arkadaşlar. Notunuzu alırsınız. Sonra videoyu... Peki eşitsizlik sistemi Dediği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Eşitsizlik sistemi nedir? Birden fazla eşitsizlik varsa arkadaşlar buna eşitsizlik sistemi denir. Şimdi eşitsizlik sistemini yaparken iki katlı tablo yapacağız. O yüzden buna birinci eşitsizlik, buna da ikinci eşitsizlik diyelim. Birinci eşitsizliğin köklerine bakıyorum. Arkadaşlar kökü 4. Artık bunları görebiliyoruz. İkinci eşitsizliğin köklerine bakıyorum arkadaşlar. 6'ya 3, x'e x. Hangisi eksi olacak? 6 eksi olacak. Niye arkadaşlar? Çapraz çarpıp topladığım zaman eksi 3x vermesi lazım. Doğru. Yazarken düz yazıyorum. O zaman x eşittir 6 bir köküm. X eşittir eksi 3 diğer köküm oldu. Hemen tabloyu yapıyorum sizin için. Bakın çift katlı dedim. Birincisi burada sıfırdan küçük olacakmış birinci eşitsizlik. İkinci eşitsizlik de sıfırdan küçük olacakmış. Kökleri yerleştiriyorum. Eksi sonsuz, eksi 3, 4, 6 ve artı sonsuz. Arkadaşlar şimdi bak. Birinci eşitsizliğin kökü 4. Bunu düz çizdim. 6 nokta nokta devam ettirdim. İkinci eşitsizliğin kökleri ise eksi 3. Burası nokta nokta olsun. Düz çizdim. Nokta nokta düz çizdim. Şimdi eşitsizliğin en sağ tarafı. Bakıyorum. İkisinde de eşitlik yok. O zaman arkadaşlar içleri boş olacak köklerin. Birinci eşitsizliğin x'in baş katsayısı eksi olduğu için eksiyle başlıyorum. Eksi, eksi, artı ve artı. İkinci eşitsizlikte ise artı ile başlıyorum. Artı, eksi, eksi ve artı. İkisinde de sıfırdan küçük olan yerleri tarayacakmışım. Şimdi baktığınız zaman ikisinde de ortak olan neresi var? Bak ikisinde de taradığım yer 4 ile artı arası. O zaman çözüm kümesi eşittir diyorum. Açık aralık 4 ile 6 arası olmuş oldu. Şöyle bir iki saniye bekleyeyim. Gerçi şey de yaparsınız dediğim gibi. Videoyu durdurursunuz arkadaşlar. Çözümü alırsınız. Devam edersiniz. O yüzden biz devam edelim. Yine bir eşitsizlik sorusu. Ne yapıyorum? Aynı mantıkla buna birinci eşitsizlik dedim. Buna da ikinci eşitsizlik. Birincinin köklerine bakacağım ve ikincinin köklerine bakacağım arkadaşlar. Birincinin kökleri burayı sıfır yapan x değeri eksi 7'dir. Burayı sıfır yapan x değeri 3'tür. Bunu sıfır yapan x değeri arkadaşlar 5'tir. Bunu sıfır yapan x değeri de eksi 2'dir. Fakat arkadaşlar dikkat edin. Mutlak değer olduğu için ne olması gerekiyor? Çift katlı. Şimdi tablomuzu yapalım. Birincisi sıfırdan küçük olacakmış. İkincisi de sıfırdan küçük olacakmış. Kökleri yerleştiriyorum. Eksi sonsuz, eksi 7, eksi 2, 3, 5 ve artı sonsuz. Şimdi eksi 7 ve eksi 7 ve 3 birincinin kökleri. Eşitlik var mı? Yok. İçleri boş. Nokta nokta yaptım alt tarafı. İkincinin kökleri arkadaşlar eksi 2 ve 5 oldu. Eksi 2 çift katlı ama arkadaşlar içi boş olacak. Niye? Hem eşitlik yok hem de paydayı 0 yaptığı için. Şimdi iki eşitlikte de baktığım zaman artı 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 artı, ikisinde de artıyla başlıyorum. Artı artı, köke geldim eksi, köke geldim artı, artıyla başlıyorum. Artı, köke geldim. Bunu yazmayı unutmuşuz. Bunun da içi boş olacak arkadaşlar. Eksi, eksi, çift katlı kök, eksi ve eksi. Bu şekilde devam etti. Şimdi bunun eksi olan yerleri tarıyorum. Bunun da arkadaşlar eksi olan kısımlarını tarıyorum. Şimdi ikisinde de ortak olan yere dikkat edin arkadaşlar. Ortak olan yerleri şöyle sizin için tarayacağım. Bakın dikkat ettiyseniz nereler ortak oldu? Eksi 7 ile 3 arası ortak oldu. O zaman çözüm kümesi açık aralık eksi 7 ile 3 açık aralığı. Fakat buradan neyi çıkarmam gerekiyor? 2'yi çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü niye? 2 üstteki denklemi sağlıyor ama alttaki denklemin paydasını 0 yaptığı için kümeye dahil etmiyorum. Bu da anlaşılmıştır umarım. Devam ediyorum. Geldim güzel sorulara. Şimdi arkadaşlar, peki grafik sorularını nasıl yapacağız hocam? Siz fonksiyonları, yani eşitsizlikten önce fonksiyonlar konusunu gördük. Hatta parabole giriş yapmadan önce bunu anlattım. Ne dedim size? X eksenin arkadaşlar üstünde kalan kısımlar fonksiyon için pozitifti. Altında kalan kısımlar ise negatifti. Bir de arkadaşlar fonksiyonun grafiğinde fonksiyon x eksenini kestiği noktalar nelerdi arkadaşlar? Köklerdi. Yani f-3 eşittir 0'dı. Bir de f2 eşittir 0'dı. Yani o zaman şu tabloyu yapacak olursam önce kökleri bulalım. X eşittir 1, x eşittir eksi 1. Bunu 0 yapan değerler 1 ve eksi 1'dir. Fx'i 0 yapan x değerleri eksi 3, bir de arkadaşlar 2. Derse başlarken bir şey dedim. Teğet olan noktalar nasıl kök olacaktı? Çift katlı. O zaman buna çift katlı yazıyorum. Tabloyu çizdim. Tek tabloda yapacağız bunu. Eksi sonsuz, eksi 3, eksi 1, 1, 2 ve artı sonsuz. Şimdi şöyle uzattım kökleri. Bakıyorum arkadaşlar. Çift katlı köküm var. Eşitlik yok. Eşitlik olmadığı için arkadaşlar hepsinin içi boş olacak. Bunları şöyle yazdım. 2 de çift katlıydı arkadaşlar. Onu da çift katlı yaptım. Başka var mı? Aynı kökten olan yok. Sıkıntı yok. Şimdi işaret yaparken dikkat etmem gereken bir şey var. X karenin baş katsayısı artıdır. Fx'e bakıyorum bak. Fx 2'den sonra hep artı olarak gelmiş. O zaman artıyı artıya bölersem artıyla başlamam lazım. Artı. Çift katlı yine artı.
Tek katlı eksi, artı ve eksi. Nereyi tarayacağım? Sıfırdan küçük olan kısımları tarayacağım. Yani burası ve arkadaşlar şurası. Çözüm kümesi eşittir diyorum. Eksi sonsuzla eksi 3 açık birleşim. Eksi 1 ile 1 açık aralığı olmuş oldu. Bakın tekrar anlatıyorum. Teğet olan noktalar çift katlı noktalardır. Bunlar soruların incelikleri. Bir de arkadaşlar en son kökten sonra fx fonksiyonu x ekseninin üstünde mi altında mı ona bakarak da fonksiyonun en sağdan artıyla mı eksiyle mi başladığını tayin ediyoruz. Bunu da yolladık. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık daha zor bir soru. Aslında çok da zor değil. Şimdi tek tek ne yapacağız? Kökleri bulacağız. X eksi 1'in kökü x eşittir eksi 1. X artı 1'in kökü, özür diliyorum. Gx'in köklerine bakıyorum arkadaşlar. Gx fonksiyonu 0 yapan değerler. 4 noktası, 1 noktası, bir de eksi 3 noktası. Başka? Fx fonksiyonuna bakıyorum. Fx'i 0 yapan değerler 2 noktası, bir de eksi 3 noktası. Ha, bak şimdi. Aynı kökten 2 tane var. 2 tane olduğu için bu ne olacak? Çift katlı kök olacak arkadaşlar. Şimdi tablomuzu yapalım. Eksi sonsuz, eksi 3, eksi 1, 1, 4 ve artı sonsuz. Eşitlik yine yok. Şanslıyım. O yüzden paydayı 0 yapan değerleri falan tek tek bulmama gerek yok. Bir tane çift katlı köküm vardı arkadaşlar. Eksi 3. Onu da şöyle çift yaptım. Şimdi en sağdan neyle başlıyoruz? Dikkat. X'in baş katsayısı artı. Gx. Gx 4'ten itibaren eksi oluyor bak. Bu eksi. Fx. Fx de 2'den itibaren komple eksi. Yani 4'ten itibaren de eksi olacak. Bu da eksi oldu. Eksiyi eksiye bölersem arkadaşlar ne elde ederim? Artı elde ederim. En sağdan artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, çift katlı olduğu için bir eksi daha. Şimdi sıfırdan küçük olan yerleri tarayacakmışım. Şurayı taradım. Bir de burayı taradım. O zaman çözüm kümesi eşittir diyorum. Eksi sonsuz la eksi 1 aralığı alalım. Birleşim 1 ile 4 aralığı aldım. Bir de burada neyi çıkarayım arkadaşlar? Dikkat edin, eksi 3'ü çıkaralım. Tamam. Burası önemli. Tekrar arkadaşlar ne yaptığımıza bakalım. Fx'in ayrı ayrı köklerini bulduk. Gx'in köklerini bulduk. Bir de x artı 1'in kökünü buldum. Tek tabloda soruyu ne yapmış oldum? Çözmüş oldum. Bu da tamam sanırım. Heh. Şimdi geldik bonus sorumuza. Bonus sorusu.
Bu da şudur arkadaşlar. Şöyle bir soru sallayayım şu an. Değerleri sallayacağım direkt. X kare artı 2x artı 4 küçük eşittir 0. Eşitsizliğinin çözüm kümesi. Şimdi bakın mutlak değer var. Mutlak değer var. Ama arkadaşlar mutlak değerin içerisini 0 yapan bizim kökümüz değil. Niye? Oraya eksi 2 yazdığım zaman pay kök olmuyor. Birincisi bu. İkincisi şuna dikkat ettiğim zaman arkadaşlar bu denklemin kökü yok. Kökü niye yok bunun? Kökü niye yok arkadaşlar bunun? Çünkü kökü deltası sıfırdan küçük olduğu için yok. Hemen delta'ya bakıyorum bak. 2'nin karesi eksi 4 çarpı şöyle yazdım. Delta eşittir b kare eksi 4 ac idi. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 4. O da eşittir 4 eksi 16'dan eksi 12. Yani delta sıfırdan küçük olduğu için reel kök yok. Buranın kökü yok. Buranın kökü yok ve x karenin baş katsayısı artı. Yani şu ifade arkadaşlar, bu ifade daima pozitif. Buranın sıfırdan küçük olabilmesi için payımın sıfırdan küçük olması lazım. Yani eksi olması lazım. O zaman şöyle çözmem lazım soruyu. Mutlak değer x artı 2 eksi 1 sıfırdan küçük ya da eşit olacak. 1'i karşıya attım. Mutlak değer x artı 2 küçük eşittir 1 oldu. Hatırlayın mutlak değeri. Hatırlayın. Mutlak değer x eğer pozitif bir a sayısından küçük olduğu zaman bu x değeri eksilisi ile artılısı arasında olacaktı. O zaman eksi 1 küçük eşittir x artı 2, o da küçük eşittir 1 oldu. Şimdi her tarafa eksi 2 ekleyelim. Niye böyle bir şey yaptım? X yalnız kalsın diye. Eksi 3 küçük eşittir x, o da küçük eşittir eksi 1 olmuş oldu. İşte arkadaşlar ifadenin çözüm kümesi kapalı aralık eksi 3 ile eksi 1 aralığında olmuş oldu. Tamamız herhalde. Arkadaşlar bu dersimizi burada bitiriyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize şimdiden kolay gelsin.